Sevgili kardeşlerim, kader hakkındaki eserimizin bu 8. dersinde Kur'an'da kader yok diyenlere cevap vereceğiz. İlk önce kaderi inkar eden bu kişileri tanıyalım ve onların bu konudaki sözlerini işitelim.
Mustafa İslamoğlu, nereden çıktı bu çıkıntı iman maddesi? Kadere imanı, kim koydu bunu buraya yahu? Amener Resulü de kadere iman yok. Niye acaba? Hiç düşündünüz mü? Bu aslında ümmetin tarihindeki bir polemiğin, rivayetin içine girmişidir. Abdülaziz Bayındır, Kur'an-ı Kerim'de kader inancı şeklinde ifade edilen herhangi bir şey yoktur. Kur'an'a baktığımız zaman imanın şartı 5'tir. Fakat bir şekilde girmiş Müslümanların imanının arasına. Mehmet Okuyan, İman şartlarının sayıldığı yerlerde eğer kader kelimesi geçmiyorsa, başka bir yerde geçiyorsa, anlayacağız ki bu kelimeyle kastedilen başka bir şey. Kader demek Allah'ın kudreti demek.
İşte bu kişiler kaderi inkar ediyorlar ve Kur'an'da kader yoktur diyorlar. Kader Allah'ın ezeli ilmiyle istikbalde olacak şeyleri bilmesi ve bu bilgiyi bir defterde kaydetmesidir. Kader yoktur demek Allah istikbali bilemez demektir. Kur'an'da kader yoktur demek de Kur'an'da Allah'ın istikbali bildiğiyle ilgili hiçbir ayet yoktur demektir. Ben bu sözlere şaşıyorum. Kendi kendime diyorum ki acaba benim ezberlediğim Kur'an'la bunların okuduğu Kur'an farklı mı? Kur'an'ın birçok ayetinde Allah'ın istikbalde olacak olayları bildiği zikredilirken bunlar nasıl oluyor da Kur'an'da kader yoktur, Allah geleceği bilemez gibi sözler söylüyorlar. Ben buna şaşırıyorum. Gerçi ben şaşırsam da Kur'an'ı bilmeyen bazı kimseleri kolayca aldatıp itikatlarını kolayca bozuyorlar. Kader isimli eserimizin bundan sonraki bölümlerinde Kur'an'da kader var mı yok mu bunu göstereceğiz. Kaderin varlığına dair göstereceğimiz ilk ayet Bakara suresinin 6. ve 7. ayetleridir. Bu ayet-i kerimelerde şöyle buyurulmuştur.
Şüphesiz o kafirleri uyarsan da uyarmasan da onlara müsavidir. Onlar iman etmezler. Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir. Şimdi bu ayet-i kerimeler üzerinde biraz tefekkür edelim. Cenab-ı Hak mezkur ayet-i kerimede kafirlerin uyarılsa da uyarılmasa da iman etmeyeceklerini haber vermiştir. Eğer birisi ayet-i kerimeye karşı şöyle dese, bu ayet kafirlerin iman etmeyeceğini haber veriyor. Halbuki bizler birçok kafirin iman ettiğini görüyoruz. Demek bu ayetin onlar iman etmezler beyanı haşa yanlıştır. Onların bu sözlerine karşı bizim, yani Allah'ın her şeyi bildiğine iman edenlerin cevabı çok basittir. Biz deriz ki bu ayeti kerime ve bunun emsali olan diğer ayeti kerimeler Allah'ın ezeli ilminde kafir olarak öleceği bilinen kişiler hakkında inmiştir. Bu kişiler uyarılsa da uyarılmasa da iman etmezler. Cenab-ı Hak ezeli ilmiyle bu kişilerin iman etmeyeceklerini bilmiş ve onlar hakkında iman etmezler buyurmuştur. Zaten ayetin başındaki ellezine tabiri ismi mevsuldür. İsmi mevsuller marife olup belirli kişiler hakkında kullanılır. Burada iman etmeyeceği belirli olan kişiler de ilmi ezelide kafir olarak öleceği bilinen kişilerdir. Bizler onlar iman etmezler ayeti hakkındaki soruya kısaca bu şekilde cevap verdik. Peki Allah'ın ezeli ilmine inanmayanlar ve Allah'ın insanın işleyeceği amelleri bilmediğini iddia edenler mezkur soruya nasıl cevap verecekler? Yani birisi onlara dese Allah iman etmezler diyor ama birçok kafir iman ediyor. Demek haşa ayetin beyanı yanlıştır. Onlar bu soruya nasıl cevap verecekler?
Ya da onlara şöyle sorsak, acaba ayette belirtilen onlar iman etmezler ifadesiyle hangi kafirler kastedilmiştir? Bizler Allah'ın ezeli ilminde kafir olarak öleceği bilinen kafirler kastedilmiştir diyoruz. Ama siz ezeli ilme inanmıyorsunuz. Allah'ın kulunun akıbetini bilemeyeceğini söylüyorsunuz. O halde ayetteki iman etmeyecek olan kafirler kimlerdir? Şimdi de ayetin devamına bakalım. Allah onların kalplerini ve kulaklarını mühürlemiştir. Şimdi birisi şöyle dese, bunların ne suçu var? Eğer Allah kalplerini ve kulaklarını mühürlemeseydi onlar iman ederlerdi. Suç haşa Allah'ın. Bu soruya yine bizim cevabımız çok basittir. Allahu Teala onların cüz'i iradeleriyle küfrü seçeceklerini ve imana asla yanaşmayacaklarını ezeli ilmiyle bildi. Bu sebeple de kalp ve kulaklarını mühürledi. Yoksa imanı tercih edecek kafirlere bu mühür vurulmamıştır. Biz böyle derken sizler Allah'ın ezeli ilmini inkar edenler ne diyeceksiniz? Eğer Allah kulunun akıbetini ve cüz'i iradesiyle küfür seçeceğini bilmiyorsa bu mührü neye göre vurmuştur? Yoksa şuna mı inanıyorsunuz? Haşa Allah bilmiyor ama seçtiği kullardan bir kısmının kalbini ve kulağını mühürledi. O kullar da bu mühürden dolayı iman edemiyor. Buna mı inanıyorsunuz? Bakın bozuk itikadınız nasıl bir netice verdi. Sizler sadece Allah'ın ilmini inkar etmekle kalmıyor, aynı zamanda ona zulüm de isnat ediyorsunuz. Zira Allah mühürlediği için onlar iman edemiyorsa ve iman etmedikleri için de cehenneme gireceklerse bu zulümdür. Bu tıpkı birinin dilini kesip onu konuşmaya davet etmeye ve konuşamadığı için de cezalandırmaya benzer. İnandığınız Allah böyle bir Allah mıdır? Şimdi bu delili şu sorularla bir daha toparlamak istiyorum.
Ey Mustafa İslamoğlu, ey Abdülaziz Bayındır ve ey Mehmet Okuyan, şu sorularımıza cevap verin. 1. Ayet-i kerimede kafirler için onlar iman etmezler buyurulmuştur. Burada bahsedilen kafirler kimlerdir? 2. Baştaki ellezine ismi mevsulü bu kafirlerin bilinen kişiler olduğunu göstermektedir. Bu kişiler Allah'ın ezeli ilminde kafir olarak öleceği bilinen kişiler değilse kimlerdir? 3. Eğer Allah kimin kafir, kimin mümin olarak öleceğini bilmiyorsa onlar iman etmezler sözüyle neyi kastetmiştir? 4. Bazı kafirlerin iman ettiği görülmektedir. Dolayısıyla bu hal onlar iman etmezler ayetinin hükmünü delmektedir. Onlar ifadesiyle ilmi ilahide kafir olarak öleceği bilinen kişilerin kastedildiğini kabul etmezsek, iman eden kafirlerle onlar iman etmezler hükmünü nasıl cem edeceğiz? 5. Ayet-i kerimede Allah'ın onların kalp ve kulaklarını mühürlediği bildirilmiştir. Bu mühür bize göre kafir olarak öleceği bilinen kişilere vurulmuştur. Size göre kime vurulmuştur? 6. Eğer Allah bu mührü kafir olarak öleceğini bildiği kullara vurmamışsa ve mühür vurulduğu için bu kişiler imana muvafık olamıyorsa bu zulüm değil midir? 7. Eğer Allah'ın bu mührü ezeli ilmiyle kafir olarak öleceğini bildiği kişilere vurduğunu kabul etmezseniz şu sorumuza da cevap verin. Allah bu mührü neye göre vurmaktadır? Eğer gücünüz yetiyorsa bu sorularımıza cevap verin. Sevgili kardeşlerim, bu dersimizi burada tamamlayalım. Allah'ın istikbali bildiğiyle alakadar daha çok ayeti kerime göstereceğiz. Bir sonraki dersimizde buluşuncaya kadar şimdilik hepiniz Allah'a emanet olun.